Sevişelim. Keçiciğim, canım benim. Hayır hayır, git git o tarafa. Bak git git amcaya git. Hadi git. Bak git babaya git, az önce seni aldı.
Gel yavrum gel.
Evet.
Bu bizim dünyanın en temiz hayvanı.
Yine bir keçi. Yine bir müzik. Ay bu keçi çok fenaymış vallahi. Ben böyle bu tarafa gidiyorum. Selamun aleyküm. Aa, yalıyor seni abi.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Teyzeciğim sen nasılsın? Hayır bak bana gelme.
Hey.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Ya bu yavrudur, bir şey yok.
Hayır ya hayır. Ya vallahi ben korkuyorum teyze. Al al onu yanına.
Tamam ben Tamam al ki bu elinde bir şey yok ya.
Vallahi röportaj yapamıyorum.
Nasıl alayım ha?
Bak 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 seni yalıyor.
Siz.
Aa, aa. Aa, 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 aa. Arkamda inek, önümde keçi. Keçi yalnız bayağı evciman. İnsanlarla arası bayağı iyi.
Siz nereli? Bana bak.
Efendim amca?
Farklı dayı.
Amca arkadan da inek geliyor. Senin hayvanlar bayağı evde. Hayır, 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 hayır. Teyze, teyze.
Öyle şey olmaz ha.
Aa, aa. Haylaz keçiyle işimiz var. Hayır. Zor şartlarda çekim yapıyoruz efendim. Gördüğünüz gibi artık rahat bir ortam oluştu. Keçiyi sakladık, ineği gönderdik. E, köpek de kaçtı artık, o da bu hengamede korktu hayvancağız. Şimdi artık teyzem amcalarımla sohbet edelim. Merhaba teyzeciğim, nasılsın?
İyiyiz çok şükür, Allah'a şükür.
Ya sen de tatlısın ya.
İyiyiz çok şükür.
Gel seni bir öpeyim ellerini.
<laughs>
Her şey yolunda mı?
E, ko, biraz hastayım, ameliyat oldum.
Aa, keçiye bak nereye çıktı. Aa, bu keçi çok fena.
E, kaçı var. He.
Teyze sen bu keçiyi nasıl yetiştirdin ya?
Bu kendi kendine boynuyor bir şey yok.
Oynuyor mu?
He, he. Boynuyor, boynuyor.
Boynuyor ne demek?
Büyüyor, büyüyor demek.
Buyuyor, buyuyor.
Ha büyüyor. E şimdi oradan atlarsa düşer ölecek.
O buyuruyor da buyuruyor, büyük olacak.
Kendi kendine buyuyor da.
Amca nasılsın?
Aldım parayı dayı da da.
Sağ ol.
Bu şimdi buradan atlar mı?
Hırsı geldim yatlar hemen.
Ya e, o zaman ölür.
Bir şey olmaz.
Yok, olmaz.
Ölmez, ölmez.
Ölmez mi?
O olur mu ya? Ona dene şeytan.
Aa. Aa bu şeytan mı? <laughs> Aa.
<laughs>
Teyzeciğim adın ne?
Fatma.
Fatma teyzem, bu köyde kaç kişi var? Ne yapıyorlar? Burası hangi köy?
Burası yayla mahallesi. Kardeşin yayla mahalle.
Kaç kişi var bu köyde?
E, az orada bir, bir tek orada, iki tane orada, iki tane burada, bir tane burada, beş altı tane var.
Aa, e peki burada bakkal işleri nasıl oluyor?
Çarşıdan taşıyoruz.
Ta şehre iniyorsunuz ha?
He, şehre iniyor.
E sana kim bakıyor? Kim getirip götürüyor?
Çocuklar var da gelip, gelip çıkıyor.
Ha, gelip götürüyorlar seni.
He, gelip götürüyor.
Yalnız Fatma teyze, senin bütün hayvanların böyle seninle içli dışlı maşallah, evin misafiri gibi.
Siz nereli?
He, misafir gibi.
Ben ama
Geliyor sana yalanıyor, öpüyor, seviyor.
He, he, ben olmadım mı bağırıyorlar.
Bak her yerin ıslak.
Aa, bu keçi de öyle, köpek de öyle.
Durmuyor. Keçi de öyle, köpek de öyle, <laughs> benim peşimde.
Çok yüz bulmuşlar senden Fatma teyze.
He he, ben çocuklara da çok yüz veriyorum. Or, or, hep yıksırlar, bir şey demiyorum.
Ya
Erkek çocuklar, torunlarım var. On tane, on tane torunum var.
maşallah. Teyzemin yüzü yumuşak maşallah ya. Merhametli, herkese müsaade etmiş.
Haşim
Her şey bir şey bakırmıyorum, bir şey yok. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Kaç yaşındasın Fatma teyze?
yetmiş altıyım.
Oo, maşallah maşallah.
yetmiş altı yaş.
Dayı daha yaşlı.
Amca neyin oluyor?
Bir şeyler.
He?
Eşidir.
Amca neyin oluyor?
<laughs> Benim dur.
Beyindir. Merhaba amca, adın ne?
Evet. Mustafa.
Mustafa amca. Gel gel böyle biraz yanıma sohbet edelim. Gel gel. Gel. Gel gel sen de otur abi. Senin adın ne abi?
Mustafa dayı benim Süleyman Serin.
Hı hı.
Mustafa dayı eski tulumcularımızdan ama bırakalı altmış sene oldu.
Ya.
altmış sene oldu.
He he, bırak.
altmış sene oldu bırakalı.
Aa. Çalabiliyor mu? Kaç yaşında çalmaya başlamış ki altmış senedir bırakmış.
Kaç yaşındasın Mustafa dayı?
sekseni geçti.
sekseni geçti.
Maşallah.
seksen beş yaşında.
Beşi şurada, beşi şurada meyrum ya.
<laughs> Sen ihtiyar oldun dayı. <laughs>
<laughs> Ha, siz şurada çalay.
E, içinden çalmak geliyor. Korona var, yapmayın yapmayın.
He?
Adamcağız hasta olacak. Amca hasta olursun vallahi.
Yok yok, bir şey olmaz.
Yemin ederim korona var amca.
Ben...
Amcacığım vallahi günah sana.
O nefesim. <laughs>
Ah Mustafa amcacığım ah. Bırak, kim becerebiliyorsa o yapsın. <laughs> altmış sene olmuş bırakmışsın. Boş ver. Sen keyfine bak Fatma annemle, değil mi?
He he.
Mustafa amca sen eskiden tulumu nerelerde çalıyordun?
Her yerde çalardım.
Düğünde mi?
Düğünde çalardım, bayramda çalardım.
Sokaklarda ha?
Sokakta bayram oluyor ya.
Ha ha.
Bayram günleri aynı, aynı olduğu yerde, yani şenlik olduğu yerde orada tulum çalardım.
Peki para kazanıyor muydun Mustafa amca?
Yok, parayla değil.
Kızları kazanıyordu. Kızları, kızlar peşime gelsinler diye. Çalıyordu.
Aa, kızları kazanıyordu.
Kızları kazanıyor.
Kıskanmış seni. Yerim. Canım benim.
Kızları kazanmak için çalıyordu. Para nerede bulacak?
Gördün mü Mustafa amca? Sen eskiden kızı.
Ama kızlar da peşime geliyorlardı ya.
O yüzden tulum çalıyordun yani.
<laughs>
Ah bu erkekler her yaşta aynı valla. Fatma teyze sen ne yapıyordun peki öyle yapınca?
Ben bir, bir şey yok, işime gücüme bakmıyordum.
Keçiyi aldım mı ki?
Keçi orada bak.
Parayı
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kaç para ver?
Bir dakika dur dur.
Fevzi'ye vereceğim, ver.
He?
Çekim yapıyoruz çekim, dur dur.
He he, ki uçuyorum, ki uçuyorum.
Mustafa amca onun cebine koy, çekim yapıyoruz sonra beş yüz milyon var orada.
Sen, ben sana vereceğim, dur ver.
Ne istiyor parayı ya?
Ya bak o keçiyi çok sevdi. Senden aldı beş yüz milyonu da verdi. Sen cebine koy, biz röportaja devam edelim. Bak keçi orada gidecek biraz.
Yüz daha ver.
Yüz daha ver Süleyman abi olmaz. Mustafa amca, sen kızlar peşinde koşarken Fatma teyzeyle nerede tanıştın?
O Fatma zaten burada yoktu hiç.
O da mı senin peşinden koşuyordu yoksa?
He, bu tulumla kandırmış onu.
He.
He, tulumuyla kandırdı bizi.
Ya aa, kişi kendinden bilir işi.
Oho.
Eskiden kur yapma enstrümanıydı bu.
Sen ondan öyle söyledin.
Çoban idi, çoban.
Sevdalık yapılırdı bununla, çalgıyla.
Aa,
He.
He,
niye?
He, bu başka teknoloji bir şey yok.
çoban.
Plak yok, pil yok, ceylan yok. Bu hiçbir şeye ihtiyacı yok. Tulum çalardı, kızlar tulumculara aşık olurdu.
Televizyon yok.
Aa, o zaman tulumcular bayağı meşhur.
Şimdi para cebi olan var, paraya döndü iş. Para kazanma enstrümanı oldu.
Aa, bu bir kültür o zaman, evlenme kültürü. Mustafa amca sen biraz yanıma doğru gel. Ha, Süleyman abi de otursun orada. Mustafa amca, peki Fatma teyzeyi nasıl ayarladın?
Tulum çalar. <laughs>
Hangi türküyü çaldın?
Her türkü çalardım. Şimdi unuttum başka.
Söyleyebiliyor musun?
Şimdi mi?
Evet.
Şimdi yok, o cümle geçti.
O cümle
Söyleyemez misin?
Ya.
geçti. Böyle türkü söylerdi. Çık, bu yıl çıktım yaylaya ya, kuzu şestim yediler ya, istedim sevduğumu ya, nişanlı düzediler.
Ya. Ya bak unutmamış. Gördün mü, sen unutmuşsun, o unutmamış Mustafa amca.
Öyle türkü söylerdi.
Biz kadınlar böyleyiz işte.
Kadını
Yaşadığımız en güzel anı asla unutmayız ama sen unutmuşsun.
biz unuttuk ya. Yaşım doksan beş.
Demin seksen beş dedi.
seksendi az önce.
He?
Az önce seksendi
Zam yapma dayı.
Bir daha sorsan yüze çıkar.
Mustafa amca. Mustafa amca sen de sıkıştın mı hemen yaşını büyütüyorsun ya.
He.
Yaşını büyütüyor o.
Olmaz ki. İşine gelmedi Fatma teyze.
He, işine gelmedi.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.